Evet arkadaşlar, bugün Ağustos ayının on dokuzu.
Ha, iyi olur. Ee, şu anda şu anda bağlardayım ben.
Bugün sizlerle beraber, Serra ile beraber bugün hurmaya göz aşısı yapacağız arkadaşlar.
Bağlarda e, şey yapıyoruz. E, ne derler ona? Aşı yaptır, yapıyoruz e, şeylerle.
Hurmaya durgun göz aşısı yapacağız.
E, ben konum atayım, istersen gel.
Ee, daha önceki videolarımda bahsettiğim gibi hurma ağacı şöyle kendinden yetişen hurmaya bizim buralarda acı hurma denir.
Tamam. Tamam.
Bazı yerlerde değişik isimleri var. Ee, bazı hoş olmayan isimleri var da onları zikretmek istemiyorum. Ee, yani bizde acı hurma denir. Şöyle küçük, çok küçük meyvesi olur şöyle şu kadar. Ee, hurma ancak bu acı hurmaya, kendinden yetişen acı hurmaya e, aşılanır. Başka bir ağaca aşılanmaz. En çok sorulan sorulardan bir tanesi hurma hangi ağacı aşılayabilirim, neye aşılayabilirim?
Ha, dur dur uğraşıyorum da şeye.
Hurma kendinden başka, yani kendi cinsinden başka hiçbir ağaca aşılanmaz arkadaşlar. Ancak hurmaya aşılanır. Ee, hurmada kalem aşıları da başarılıdır. Ee, hurmada kalem aşıları da gayet başarılıdır. Ee, yarma aşı olsun. Ee, diğer kalem aşıları da gayet başarılıdır. Bugün ben size hurmada göz aşısını anlatacağım. Şöyle kendinden yetişen bir e, acı hurmamız var. Şimdi e, hurmaya göz aşısı, e, hurmaya T göz aşısı da yapabilirsiniz. Yongalı göz aşısı da yapabilirsiniz arkadaşlar. E, şimdi ben bakacağım. E, ağaçta kabuk açılıp açılmadığına bakacağım. E, ağaçta kabuk açılıyorsa eğer, e, önce T göz aşısı yapacağım. Sonra yongalı göz aşısı yapacağım. Eğer kabuk vermiyorsa ikisini de yongalı göz aşısı yapacağım. Ee, arkadaşlar bu siz göz aşısı yapacağınız ağaçları yaklaşık bir hafta on gün önceden sulamaya başlarsanız bu aşı yapacağınız fidanlar çok güzel kabuk verir. Yani kabuk kaldırması kolay olur. Onun için aşı yapılacak fidanlar yaklaşık bir hafta on gün önceden sulanması gerekiyor. Ee, biz bugün Nurullah abinin bahçesindeyiz Safranbolu'da. Ee, kendisi ben suladım dedi. Bakacağız. Ee, eğer kabuk açılıyorsa, e, güzel kabuk veriyorsa e, T göz aşısı yapacağız. Eğer kabuk vermiyorsa e, yongalı göz aşısına devam edeceğiz. Şimdi şöyle hemen T'mizi buradan bir çizelim. Şöyle.
T'mizi çizdik arkadaşlar. Kabuk kaldırıyoruz. Evet, gayet güzel kabuk kalkacak. Şimdi az önce aldığımız, daha önce aşılanmış bir hurmadan aldığımız bir şöyle küçük bir kalemimiz var. Ağacın e, tam tepelerinde e, güzel sürgünler vardı. Ora, oralara ulaşamadık. Şöyle altlarından bizim işimizi görebilecek şöyle bir fidan aldık. Aldığımız kalemi hemen yapraksızlaştırıyoruz. Yaprak kısımlarını kesiyoruz arkadaşlar. Bunlar çok çabuk nem rutubet kaybettirir göze. Onun için hemen yapraksızlaştırıyoruz. Bu böyle bu şekilde suyun içinde yaklaşık bir hafta muhafaza oluyor. Bunu daha önce anlattım sizlere, gösterdim. Şimdi alttan bir çizik attık her zamanki gibi. Üstten de bunu yongasıyla beraber alıyorum buradan. Fazla derin olmayacak şekilde. Şöyle. Şöyle. Gözümüz bu arkadaşlar. Kullanacağımız göz bu. Şimdi e, biz buna T göz aşısı yapacağımız için yonganın e, aldığımız parçanın içindeki yonganın üçte birlik kısmını buradan çıkarıyorum. Şöyle üstten çıkardım. Kaldırıyorum yongayı. Bir miktar kaldırdıktan sonra orada kırıyorum. Şöyle şu şekilde. Şöyle netleyebilirsin kızım. Bakın üçte ikilik kısmını aldım. Üçte birlik kısmı kaldı burada. Bu şuradaki gözün iz düşümünün arkada kaldığının garantisi arkadaşlar. Eğer T göz aşısı yapacaksanız ve sürgününüz çok gelişmiş değilse, böyle ince ise e, yani bu şekilde çok az bir yon, çok az bir yonga bırakabilirsiniz içinde. Bu garanti tutar. Şimdi T'yi açıyoruz buraya. Az önce denedik. Güzel kabuk kalktı. Şöyle iki tarafından kabuğumuzu kaldırdık. Ve gözümüzü oraya yerleştirdik. Tam sıfır yapıyoruz. Şöyle. Şimdi aşı bağımızla saracağız. Arkadaşlar kullandığımız aşı bağı aşı bandı değil. Aşı bandı da kullanabilirsiniz siz. Ama ben aşı bağı kullanıyorum. Bir abimiz en son <laughs> en son videolarımdan bir tanesinde ısrarla bunun aşı bandı olduğunu söyledi ama aşı bandı değil. Bu aşı bağı arkadaşlar.
Değil mi?
Değişik bir malzeme yok abi. Evet. Burada T'yi hangi taraftan açtıysak sarmaya o taraftan başlıyoruz.
Şöyle. Burada gözü kapatmadan,
Sen şimdi dedin ya T'yi hangi taraftan açtıysak o taraftan sarıyoruz.
evet.
Niye?
Çünkü o taraftan başlarsak daha güzel sarılıyor. Şöyle bunu kendi ipiyle <clears throat> güzelce sardık. Şöyle yaklaşık beş on gün sonra bu yaprak sapı buradan düşecek. Ama artık mevsimi itibariyle e, Ağustos'un on beşini geçtiğimiz için artık durgun göz aşısı yapıyoruz arkadaşlar. Bu buradan, bunu buradan patlatmayacağız. Patlatmamak için de üzerini kesmeyeceğiz yani. Hemen ikinci bir aşı daha yapalım. Şuraya, şu bölgeye hemen ikinci bir aşı daha uygulayalım. Onu da yongalı göz aşısı yapalım. Aynı bu şekilde alttan bir kesik attım. Üstten de bu buradaki gözü yongasıyla beraber buradan kaldırıyorum. Şimdi yongalı göz aşısı yapacağımız için buradaki yongaya hiç dokunmuyorum. Az önce T göz aşısı yaptım. E, yonganın üçte ikisini aldım buradan. Şimdi yongalı göz aşısı yapacağım için buradaki yongaya hiç dokunmuyorum. Bunu böyle sadece buraya yapıştıracağım bu şekilde. Bu şekilde yapıştıracağım buraya. Şimdi evet, ikincisinde yongalı yapıyoruz.
Yongalı mı yapıyor?
Şöyle bir kesik atıyorum önce. Ve elimizdeki göz ince olduğu için şöyle çok küçük çok küçük bir kesit alıyoruz oradan. Bugün misafirimiz var. Kedimiz. Gel kızım buraya gel.
İni, inişi. Bu atlıyor matlıyor bir şeyler ediyor.
Şöyle bakın, buradan kabuk kaldırdık. Buraya yerleştirdik.
Hadi hadi gel, gel bakayım.
Üstten bakın şu, şu, şu taraftan alabilirsin kızım. Bak şu taraftan. Şu taraftan alabilirsin. Bak hafif göz büyük geldi. O zaman ne yapıyoruz? Şurayı biraz derinleştiriyoruz. Şöyle. Bunu içine yerleştiriyoruz.
Efendim geldi mi?
Buraya kadar koyuyoruz.
Allah Allah, ben attım zannediyorum.
Koyuyoruz. Böyle bu şekilde. Güzelce saracağız arkadaşlar. Evet, kedimiz de yattı.
Tamam tamam, oradan yukarı mı vereceksin?
<laughs> Bugün
Bir dakika dur, yukarı değil.
doğal.
Ben konum atayım dedim.
Evet. Yongalı göz aşısında da alttan sarmaya başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle.
Tamam.
Bakın gözümüz tam örtüştü. Yukarıdan, aşağıdan, sağdan, soldan tamamen örtüştü. Şöyle. Burada gözü açıkta bırakıyoruz. Gözün üstünden sarıyoruz hemen.
Evet. Tekrar geçelim şuradan. Kalan parçasıyla da aşımızı, aşı bağımızı bağlıyoruz. Evet. Bakın sıkı sıkıya bağladık.
Hı ya. Ne anlıyorsun ya?
Arkadaşlar az önce dediğim gibi şimdi Ağustos'un on beşini geçtiği için tarih artık sürgün göz aşısı yapmıyoruz. Durgun göz aşısı yapıyoruz. Ee, durgun göz aşısı e, arkadaşlar soruyorlar durgun göz aşısı ile sürgün göz aşısının e, farkı nedir diye. Kızım oturabilirsin istersen. Rahat.
Geldi mi?
Rahat çek otur istersen.
Allah Allah.
Rahat çek otur.
Zaten.
Tamam hadi. Arkadaşlar sürgün göz aşısı Ağustos'un on beşine kadar yapılıp üzeri kesilmek suretiyle buradaki e, gözün sürmesini sağladığımız aşılar.
Ha, burası e, nerede ben sana söyleyeyim. Bu eskiden Ömer Han'ın e, binası var.
Ağustos'un on beşinden sonra yaptığımız aşılarda durgun göz aşılar.
Orada İsmail'in eski yer. E?
Bakın üzerini kesmedik. Yani bunun hemen sürmesini istemiyoruz.
Ömer Han e, şu şey var ya, şato, şatonun tam karşısındaki e, bina.
Bu gözü sadece bugün buraya yapıştırıyoruz. Ee,
Oradan giriyorsun e, yukarı.
bu gözü sadece buraya yapıştırıyoruz. Biz Mart ayında geleceğiz ilkbaharda.
Ha, o- onun önündeki yoldan giriyorsun.
Şuradan dört parmak üzerinden keseceğiz.
Ha,
Ee, bu gözün sürmesini sağlayacağız.
de, Deligöz Sokak.
Ee, dört parmak kestikten sonra e, fidanı e, güzelce sulayabilirsiniz.
Ha, sen, ha, çeşmenin tam karşısındaki binanın önündeki yoldan giriyorsun.
Etrafına bakım yapabilirsiniz. Bu gözün buradan sürmesini daha da kolaylaştırır.
Oradan yukarı e, dönüyorsun.
Sürgün aşısında da böyledir.
Az gittikten sonra.
Sadece ceviz hariç.
Sonradan e, ilk e, e, yukarı giderken ilk aralıktan aşağıya iniyorsun.
E, cevizden bir acı su çıkacağı için ceviz aşılarından sonra ceviz e, fidanları sulanmaz.
Dönüp şey yapıyorsun. Deli göz, Deli Göz Sokak, Deli Göz Sokak.
Yaklaşık bir hafta, on gün, on beş gün.
E, Deli, ha, Deli Göz Bağ Evi.
Diğer göz aşılarında, diğer meyve ağaçlarının göz aşılarında aşı yapıldıktan sonra e, sulama, gübreleme ve bakım yapılabilir.
Onun Deli Göz, Deli Göz. Ha, Deli Göz Bağ Evi. Heh, ha, tam onun karşı,
Bu buradan süren gözün daha canlı ve kuvvetli sürmesini sağlar arkadaşlar.
ha, onun
Evet arkadaşlar, bugün hurmaya hem T göz aşısı hem yongalı göz aşısı yaptık.
tamam. Deli Göz Bağ Evi tam onun karşısında. Orada beyaz bir Honda var kapıda.
Serracığım gel kızım.
Tamam, sağ ol. Hayırlı günler.
Gel bakalım. Evet arkadaşlar, bugün Nurullah abiye de alalım. Şöyle bahçe sahibimiz de alalım. Evet. Arkadaşlar bugün yongalı göz aşısı yaptık hurmaya. Ee, inşallah faydalı olur.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni atın. Yorum yapın. Hepinize bol günler. Selamlar.
Tamam.